Merhabalar dostlar. 17 Eylül 2024 tarihinde 18.22'de seans biter bitmez kamu aydınlatma platformuna Borsa İstanbul AŞ'den BISTECH pay piyasası alım satım sistemi duyurusu geldi. Şimdi hisse arkadaşlar zaten özet bilgide pay piyasasında volatilite bazlı tedbir sistemi, hemen habere bakalım. Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi VBTS kısaltması kapsamında TDGYO Trend Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Arkadaşlar Trend Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı yani bir ara bayağı bir güzel gitti. Ondan sonra bugün herhalde düşüş oldu diye hatırlıyorum arkadaşlar. Yani bundan dolayı herhalde büyük ihtimalle yani hızlı hareketlerden dolayı bir tedbir kararı geldi. 18 Eylül 2024 tarihi işlemlerden yani yarından itibaren 17 Ekim 2024 tarihi işlemlere kadar kredi işlemlere konu edilemeyecektir diye kısa ve öz bir haber. Aslında hisse için arkadaşlar hani daha doğrusu hissesi olan kişiler için özellikle aşırı volatiliteden korkup satmaktan korkanlar için arkadaşlar güzel bir tedbir, yani alıp satmaktan kararsız kalanlar için güzel bir tedbir haberi arkadaşlar. En azından şu hızlı alıp hızlı çıkıp inmeleri biraz azaltacak bir durum olarak karşımıza çıkıyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.